Zaman zaman isim ve lider değiştiren, ancak 20 Ekim 1991 seçimlerinde aynı kimlik, aynı ilke ve aynı liderle karşımıza gelen bir parti Refah Partisi. Ve biz Refah Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Necmettin Erbakan'la birlikteyiz. Sayın Hocam, kimdir Refah, nedir Refah?
Refah Partisi kimdir dediniz? Refah Partisi bizim milletimizin ta kendisidir. Şehidi şehit yapan manadır, gaziyi gazi yapan manadır. Tek kelimeyle milli görüştür. Bizim milletimizin kendi görüşüdür.
Sayın Hocam, kısaca partinizin ekonomik politikası, enflasyonu önlemede ve vergi adaletini sağlamada getireceğiniz tedbirler neler? Söyler misiniz lütfen?
Biz yepyeni bir adil düzen kuracağız. Öbür partilerden bir tanesi değiliz. Her iki Batı sempatizanı liberal parti ve iki tane solcu parti, dördü de Batı taklitçisidir. Batı'daki faizci kapitalist nizamı getirmişler ve bunu bir çorba nizamı olarak tatbik ederek milletimizi eziyorlar. Bunların kurdukları bu köle düzeninde 5 tane mikrop milleti eziyor. Bu mikroplardan birisi faizdir. Faizler masrafa yazılıyor, fiyatların içine giriyor. Öbürü vergidir. Bu memlekette vergiler gelirden alınıyor, neticede fakire ödetiliyor. Diğeri darphanede boyuna para basıyorlar. Herkesin cebindeki paranın her yıl 1/4'ünü bu yolla çalıyorlar. Öbürü ise, zihniyet olarak arz ediyorum tabii, paranın değerini emirle düşürüyorlar. Böylece de herkesin cebindeki paranın 1/4'ünü alıyorlar. Bir de bugün kurdukları bankacılık düzeninde fakirin parasını alıyor, zengine batık kredi diye veriyor, onun oluyor, geri ödettirmiyor. Kredi faizlerini yüksek tutup bu kredi faizlerini maliyetlerin içine sokup gene zengine verdiği parayı fakire ödettiriyor. İşte enflasyonun, pahalılığın, milletimizi ezen bugünkü köle düzeninin temel mikropları bunlardır. Biz Refah Partisiyiz. Bunların bu köle düzeninin contasını, musluğunu tamire gelmiyoruz. 21 Ekim sabahı yeni bir Türkiye değil, yeni bir dünya kurulacak. Çünkü bütün dünya bir kurtuluş nizamı arıyor. İşte o nizam adil düzendir.
Adil düzende faiz olmayacak. Adil düzende bütün bu vergi kanunları kalkacak. Darphane karşılıksız para basmayacak, paranın değeriyle oynanmayacak ve de banka sistemi fakirden alıp zengine pompalayan bir sistem olmaktan çıkacak. Böyle olunca fakir fukara ezilmeyecek. Faydalı yatırım yapacak. Emeğe kredi vereceğiz. Kabiliyetli insana kredi vereceğiz ve faizsiz vereceğiz. Bütün yatırımlar kolaylıkla gerçekleşmiş olacak. Öbür taraftan da bütün bu vergileri kaldıracağız. Devlet yatırımlara kendi genel hizmetleriyle ortak olacak ve üretimden kendi hakkını alacak.
Peki hocam, ekonomiden dış politikaya geçiyoruz. Gerek ülkeler, gerekse uluslararası kuruluşlar açısından nasıl bir dış politika izleyeceksiniz siz?
Biz her zaman nasıl bir dış politika izleyeceğimizi eskiden beri göstermişiz. Biz şahsiyetli bir dış politika izleyeceğiz. Biz Müslüman ülkelerle işbirliği kuracağız. Asla bu milleti ortak pazar oyununa getirmeyeceğiz. Ortak pazar demek tek devlet olmak demektir. Bu taklitçi partiler ortak pazara girdikleri zaman İsrail de girecek, kapıda bekliyor. Türkiye ile İsrail tek devlet olacak. Bu Büyük İsrail projesi demektir. Onun için milletimiz bu seçimde ya Büyük İsrail'e oy verecek, yani bu batıl partilere, veya milli görüşe oy verecek, Büyük Türkiye'ye oy verecek. Bu seçim onun için fevkalade mühim. Biz Müslüman ülkelerle 5 adım atacağız. Müslüman ülkeler Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nı kuracağız. Müslüman ülkelerin NATO'sunu kuracağız. Uçağını, tankını standart yapacağız ve bunlar Türkiye'de üretilecek büyük kısmıyla. Biz Müslüman ülkelerin ortak pazarını kuracağız. Müslüman ülkeler arasındaki alışveriş Amerikan dolarıyla olmayacak. İslam dinarıyla yeni bir paraya geçilecek. Biz Müslüman ülkelerin Kültür İşbirliği Teşkilatı'nı kuracağız. Adil düzene dayanan, yeryüzünde hakkı hakim kılmaya çalışan 1,5 milyarlık bir büyük güç meydana getireceğiz. Onun için bizim bu seçimdeki sloganımız yeni bir Türkiye değil, yeni bir dünya.
Peki hocam, eğitim politikanızı sorabilir miyim?
Bizim eğitim politikamız taklitçiliği terk, milli görüşe dönüş politikasıdır. Biz milletimizin evlatlarına tarihin en şerefli milletinin çocuklar olduğumuzu öğreteceğiz. Batı taklitçiliği değil. Bizi bu taklitçilik mahvediyor. Bütün matematik, fizik, kimya, bu ilimlerin kurucularının bizim milletimizin, bizim Müslüman alimlerin olduğunu çocuklarımıza öğreteceğiz. Bizim çocuğumuz ben Avrupa'dan daha iyi uçak yaparım, daha iyi tank yaparım, Avrupa'dan daha iyi yol yaparım, buna inanacak. Yeni Türkiye böyle kurulacak.
Evet. Peki hemen sağlık diyorum.
Evet, sağlık elbette en önde gelen meseledir. Biz bütün sağlık hizmetlerini tabii devlete göstereceğiz. Devlet görecek bu hizmetleri. Sağlık politikamızda bizim bütün her yere sağlık hizmetlerini götürmek olduğu gibi bu hizmetlerin ibadet aşkıyla yapılmasını temin için ahlaki düzenle ilgili olarak bu sağlık hizmetlerini göreceğiz.
Peki kültür politikanız nasıl olacak? Nasıl yürüteceksiniz bu politikayı?
Bizim kültür politikamız elbette hakkı üstün tutan bir politika olacak. İnsanlık tarihinde iki türlü medeniyet kurulmuştur. Birisi kuvveti üstün tutan, biri hakkı üstün tutan. Karşımızdaki Batı etkisi altında kalan partiler Batı'yı taklit ediyor. Batı'nın kökü eski Roma'dır. Eski Roma'nın kökü eski Yunan, eski Yunan'ın kökü eski Mısır. Bunların düşünce tarzları, kültürleri Firavunların kültürüne gidip dayanıyor. Biz ise hakkı üstün tutan medeniyetlerin bir devamıyız Refah Partisi olarak. Bu çok mühim bir temel meseledir. Kuvveti üstün tutan zihniyet ve kültür zulüm yapar, sınıf ayrımı yapar. Kuvveti hak sayar, çoğunluğu hak sayar, menfaati hak sayar, imtiyazı hak sayar. Bizim kültür temelimizde ise hak, bütün insanlara verilmiş eşit temel insan hakları, mukaveleyle doğan haklar, emek ve adaletten hak doğar. Böyle bir kültürü geliştireceğiz.
Peki hocam, iç güvenlik sorunlarını nasıl çözeceksiniz? Bu konuda nasıl bir politika izleyeceksiniz?
Bizim Türkiye'de huzur, asayişi temin etmek için Refah Partisi tek çözümdür. Çünkü Refah Partisi inanç partisidir. Refah Partisi adil düzen partisidir. Bugün Türkiye'deki bu terör, bu huzursuzluğun sebebi bu Batı taklitçisi partilerdir. Bunlar ırkçılık yaptılar. Bunlar memleketimizin çeşitli yerlerini geri bıraktırdılar. Ondan dolayı ve de bir köle düzeni kurdular ve aldatma rejimi yürütüyorlar. Türkiye'de demokrasi yok. Telefon rejimi var. Bu kendine mahsus bir rejim. Oradan telefon geliyor, bir de bakıyorsun buradan uçaklar kalkıyor. Bu durum milletimizi rahatsız ediyor. Tazyik nerede çoksa orada huzursuzluk başlıyor.
Siz ne yapacaksınız?
Biz adil düzeni kuracağız. Herkese insan hakkı vereceğiz. Herkes inandığı gibi yaşayacak. Herkes inancına göre örgütlenecek. Herkes inancına göre konuşacak. Herkes inancını kendi evladına öğretecek. Hürriyet verecek.
Peki, milli savunma politikanız ne olacak?
Kendi silahlarımızı kendimiz yapacağız.
Biz askerliği 6 aya indireceğiz. Bu bir öğrenim devresi olacak. 6 ay bugünkü modern silah ve vasıtaların öğrenimini gördükten sonra biz bir ordu millet teşkil edeceğiz. Bütün milletimiz aynı zamanda ordu olacak. İstendiği anda silah altına gelen ama lüzum olmadığı zaman da ülkenin kalkınmasına çalışan bir millet ordu.
Evet. Peki hocam, son bir soru. 21 Ekim sabahı başbakan olarak uyanırsınız. Türkiye'de çözümüne öncelik vereceğiniz ilk sorun sizce nedir?
İlk sorun taklitçiliği bırakıp milli görüşe geçmektir. Onun için en büyük devrim Refah Partisi'nin iktidar olmasıdır. Ve inşallah olacak, yurdun her tarafında gidişat böyle. İlk televizyon konuşmamızı sadece Türkiye değil, sadece 1,5 milyar Müslüman ülke değil, televizyon konuşmamızı 6 milyar insan dinleyecek. Çünkü bu insanlık tarihinin yeni bir dönüm noktasıdır.
Sayın Hocam, size çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkürler ederim.